Güzel bir günden herkese merhabalar. Duygularınızı nasıl kontrol edersiniz? Özellikle öfkeli anlarınızda hissettiğiniz duyguları nasıl yönetirsiniz? Evet, dışarıdan gelen olaylar, farklı şeyler bizi sinirlendirebilir. Bu normal ve gayet de doğal bir şey. Birinin bizi kızdırdığını düşünelim. Sonra ne yaparız? Hissettiğimiz öfkenin tamamının bedelini kızdığımız kişiye yükleriz. Dersiniz ki, beni kızdırıyorsun, sinirlerimi tepeme çıkarıyorsun. Sinemada gürültü yapan biri ya da trafikte bizi rahatsız eden biri bizi kızdırabilir. Öfkemizin nedeni, üzgünüm ki bunu yaratan karşımızdakiler değil, sadece biziz. E bunu ilk duyduğunuzda saçma ya da aptalca gelebilir. Ancak gerçek şu ki öfke de diğer duygular gibi bilinçlerimizde yaratılır. Trafikteki kızgınlığımızı küçük bir örnekle açıklamak istiyorum. Çok mutlusunuz, hayatınızın en mutlu günü. Trafikte gidiyorsunuz, trafik çok sıkışık, her taraftan korna sesleri vesaire. Çok mutlu olduğunuz gün ne kadar öfkeli olabilirsiniz? Yine herkesin yaşayabileceği farklı güzel bir örnekle devam etmek istiyorum. İşinizde çok yorucu bir gün geçirdiniz. Çok stresli ve çok yorgun. Akşam eve gittiğinizde dinlenme vaktinizde karyolaya uzandınız. Ancak küçük bir çocuğunuz var ve iki yaşındaki çocuğunuz sizi rahat bırakmayıp yatağa tırmanmak istiyor. Tabii ki siz öfkeleniyorsunuz. Niye uslu uslu oturmaz ki, beni rahatsız ediyor? Niye bana dinlenme fırsatı vermiyorsunuz? Kahretsin, bu evde bir dakika bile dinlenemiyorum diye kendi kendinizi öfkelendirip sinirlendirebilirsiniz. Yani bu durum hakkında verdiğiniz tepki öfke ve kızgınlıktır. Onun yerine şöyle düşünebilirdiniz. iki yaşındaki çocuk ilk kez, e, belki kendi başına sizin yanınıza gelip yatağa tırmanıyor ve büyüdüğünü hissediyorsunuz. Harika! İlk kez kendi kendine karyolasına tırmanabiliyor. Benim yavrum büyüyor yorumunda da aslında bulunabilirsiniz. En başta söylediğimiz gibi duygusal tepkilerimizi aslında düşüncelerimiz belirler. Tabii bu örnekler çok basit örneklerdi ancak hayat gailesinde bir sürü ve süren olarak bizi kızdırabilecek, öfkelendirebilecek şeylerle karşılaşabiliriz. Ancak durum ve sonuç yine aynı. Yaşadığınız olaylar sonucunda yaptığınız yorumlara bağlı hissettiğiniz duygular. Belki yaşadığınız anlarda kendinizi tutup sinirlerinizi, öfkelerinize hakim olmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ancak sonrasında kesinlikle dürtüsel bir patlamaya neden olur ve uzun vadede sizi yeni konuma geçirecektir bu dürtüsel patlamalar. Aslına bakarsanız depresyon sürecinde de olduğu gibi çarpıtılmış düşünceler bizi bizim olumsuz duygular hissetmemize neden olur. Şöyle bitirmek istiyorum. Her zaman söylediğim gibi Duygularımızı düşüncelerimiz yönetiyor. Düşüncelerimizi doğru yönlendirebilirsek doğru hissettiğimiz duygular yaşamımızı kolaylaştıracaktır. Herkese umut dolu güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.